Uyandın mı Yusuf'um?
Siz sabaha kadar hiç uyumadınız mı? Her uyandığımda siz de uyanıktınız.
Evimden gidecek olman ruhumdan huzuru, gözümden de uykuyu kaçırmış olmalı Yusuf'um.
Ama ben buradan ayrılmak istemiyorum hala. Sizi çok seviyorum. Eve gitmek istemiyorum. Eve gitmesem nasıl olur hala?
Gerçekten de beni seviyor musun oğlum?
Annem Rahel gibi kokuyorsunuz. Teyzem Lea'yı da seviyorum. Ama bana ilgi gösterince kardeşlerim kıskanıyor halacığım.
Ah, yavrum benim. Demek halanın yanında kalmak istiyorsun öyle mi?
Hı hı.
Seni burada tutmak için aklıma harika bir fikir geldi ama senin de bana yardım etmen gerekiyor. Kalk hazırlan da babanın yanına gidelim şimdi.
Merhaba baba.
Selam hala.
Selam babasının bir tanesi.
Selam size. Emanetinizi vermek için geldim. Sağ salim getirdim onu.
Faika hala merhaba.
Selam kızım.
Ona birkaç gün bakacaktın, ne oldu? Yusuf, hoş geldin oğlum.
Emanet geri verilmeli. Ne kadar erken olursa o kadar iyi olur. Memnun değilseniz geri götürebilirim.
Hayır, hayır, hayır. Onu geri getirdiğin için sana minnettarız. Bir süreliğine de olsa bakımını üstlendiğiniz için size çok teşekkür ediyoruz.
Yusuf, hadi oynayalım.
Git oğlum.
Allah'a ısmarladık kardeşim.
Güle güle.
Güle güle hala.
Yusuf'la kardeşleri arasında ne fark var? Niçin ona bu kadar değer veriyorlar?
Bu çok açık. Yakup ve kardeşi Yusuf'u bizim çocuklardan daha çok seviyor. Dök.
Besme! Besme!
Buyurun hanımım.
Babam İshak peygamberin kuşağı kaybolmuş. Onu gördün mü?
Hayır.
Gel benimle. Ahaliye ve şehrin ileri gelenlerine de haber vermek gerekir. Gidelim. Yürü.
Dikkatli olun Dine.
Tamam.
Bekle Yehuda. Sizler de acele edin.
Dikkat edin.
Ne oldu kardeşim?
Besme, ne olmuş?
İshak peygamberin kuşağı kaybolmuş.
Her yeri aradınız mı?
Aradık. Babamız İshak'ın yadigarıydı. Çok üzgünüm. Kuşağı Yusuf'tan alıp saklamıştım.
İyice arayın. Bulacağınızdan eminim.
Her yeri aradık. Herkese sorduk. Ama bulamadık.
Ne zaman kayboldu?
Ne bileyim ben. Yusuf'u buraya getirdiğim günden beri kuşağı da görmedim işte.
İçinizde bu kuşağı gören var mı?
Yusuf buraya gelmeden önce onu bir yere saklamış olabilir.
Yusuf o kuşağı çok sevdiği için almış olabilir mi Yakup?
Yusuf hırsızlık mı yaptı yani?
Kendine ait olduğunu veya onu bağışladığımı düşünmüş olabilir.
Ama ben sanmıyorum bunu.
Ben kuşağı bulmak için her yeri ve herkesi arayacağım. Buluncaya kadar da içim rahat etmeyecek.
O kuşağı yalnızca Yusuf kuşanırdı. Bizim bir ilgimiz yok.
Pekala. Ben de önce Yusuf'un üstünü arayacağım. İzin veriyor musun?
İzin veriyor musun?
Bir şeyler dönüyor ama ben de anlamıyorum. Bu hile canımı sıkıyor doğrusu.
Hile mi? Ne hilesi? Ey ahali! Ben kuşağımı kaybettim ve onu bulmak niyetindeyim. Bu bir hile mi sizce? He? Bana fikrinizi söyleyin.
Pekala, gürültü yapma, gürültü yapma. Ara, hepsinin üstünü ara.
Kuşak burada.
Haklıymışım, öyle değil mi? İşte kuşak.
Yusuf, nasıl böyle bir şey yaparsın?
Yusuf bir şey yapmamış ki. Sadece hırsızlık yapmış. <laughs>
Kenan halkı, gördünüz işte. Ben malımın hırsızını buldum.
Pekala, pekala, kuşağı buldun. Al ve git onu, tamam mı?
O kadar ucuz kurtulamazsın kardeşim. Kenan diyarının töreleri çok açık. Bütün bu insanlar bilir ki yakalanan hırsız mal sahibine 4 yıllığına köle olur. Bunu burada herkes bilir kardeşim. Herkes bilir bu kuralı.
Hah, Yusuf'un bir köleliği eksik kalmıştı zaten. <laughs>
Hepimiz Kenan diyarının törelerini biliriz. Yusuf'u köle olarak alacak değilsin herhalde.
Bu işte gözünün yaşına bakmayacağım. Kenan diyarının törelerini görmezden gelirseniz o başka tabii. Buna diyecek bir şeyim yok.
Bu kadar yeter Faika. Ben bu saçma sapan töreye inanmıyorum. Yusuf'u sana köle olarak vermeyeceğim.
Sizler Allah'ın elçisinin ailesi olarak halkın gelenek ve göreneklerine saygı göstermezken başkalarından ne bekleyebiliriz ki?
Ama Yusuf daha bir çocuk. Onu nasıl bir köle olarak verebilirsiniz?
Bunların töresi büyük küçük herkes için geçerli. Biz de saygı göstermeliyiz. Biliyorum ki bu işin içinde bir iş var. Ama elim kolum bağlı. Bu hakkından vazgeçmezsen senin bu isteğine boyun eğmek zorundayım.
Ben malımın hırsızını buldum ve onu bağışlamayacağım. Ama Allah ve peygamberi beni bağışlasın ve cezalandırmasın. Gidelim Yusuf. Sen bugünden itibaren 4 yıl boyunca benim kölem olacaksın.
Öve öve göklere çıkardıkları çocuğun yaptıklarına bak. Zaten bir çocuğa hak etmediği değer verilirse farklı bir sonuç beklememek gerekir.
Çocuklar bazen böyle haylazlıklar yapar. Bu hırsızlık sayılmaz.
Neden itiraz etmedin? Faika asla Yusuf'a gerektiği gibi bakamaz.
Yusuf görünüşte hırsızlık yapmıştı. Ve ben bunun aksini ispat edemedim. Endişelenme. Yusuf'un yeri gayet iyi.
Halasının azizi. Bu andan itibaren sen efendimsin, ben de senin kölenim. Sen kardeşimin varisi ve kabilemize yol gösterecek ışıksın. Bu kuşak gerçekte yalnızca sana layık bir mirastır zaten. Senin hakkındır.
Bu kuşak bundan böyle benim mi?
Yusuf. Yusuf. Oğlum, rüya mı görüyorsun yoksa?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.